Evet, kartezyen çarpımla ilgili bir soru. A çarpı B kartezyen. Kartezyen çarpım demek arkadaşlar. Ee, şu şekilde gösteriyoruz. A çarpı B'nin eleman sayısı, A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısıdır tümü. Burası altı. Burada kaç var? beş. Tüm durum otuz. Şurası otuz. Ee, toplamları sıfır olma durumu ne? bire eksi bir olabilir. Pardon, eksi bir. bire eksi bir sıfır olma durumunu istiyor ve toplamı sıfır. Ee, ikiye iki olabilir. Başka üçe üç olabilir. Toplamı sıfır. Başka da yok. üç durum var. O da bir bölü on olarak bulunur. Geçiyorum. Demin çözdük buna benzer. Geçeyim. Evet, buna bakalım. Şimdi bu daha önce sormuşlardı arkadaşlar sınavda. Tekrarlı. İpte toplam kaç tane top var? dokuz tane. dokuz faktöriyel bölü İpte kaç tane var? üç, şey dört faktöriyel, üç faktöriyel, iki faktöriyel. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş bölü altı, iki. Gitti. dört. yüz kırk çarpı dokuz. O da bin iki yüz altmış. Evet, geçiyorum. Bayağı soru çözdük. Ben de yoruldum ama devam edeyim, bir bitireyim. Kalmasın. Evet, bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Burada bir püf nokta var yanılmıyorsam. Bir çözecek olan var mı? Bir bakayım. Bekleyeyim biraz. Şimdi rastgele seçilen üç e, tanesini üçgen oluştur oluşturduğu bilindiğine göre. O zaman kesinlikle üçgen oluşturacağız arkadaşlar burada. Toplamda toplamda kaç tane nokta var? altı. altının üçlüsü eksi üçgen oluşmama olasılığı şu üç olabilir. Şu üç olabilir üçgen. Şu üç olursa üçgen oluşmaz. O zaman üçün üçlüsünden çarpı üç tane var. Bunu çıkartırsam üçgen oluşur. Şimdi ama benden istenilen durum ne arkadaşlar? Bir köşesinin A olmasını istiyor. Şunu bir daha sileyim görebilmek için. Evet. Bir köşesi A olacak. Şimdi şuradan bir köşesi A ise şu noktalardan bir tane seçtiğimde, şey iki tane seçtiğimde bakın şöyle üçgen olur.
üçün ikilisi veya şu noktalardan seçeriz. üçün ikilisi veya bir de arkadaşlar şöyle üçgen. İki tane de oradan geliyor. Burası üç, üç, altı, sekiz. Burası yirmi, on yedi. sekiz bölü on yedi. Evet, geçiyorum. Efe'nin girdiği bir sınavda başarılı olma olasılığı bir bölü altı. Ece'nin baş, başarılı olma olasılığı iki bölü üçtür. Buna göre e, beraber girdikleri bu sınavda sadece birinin başarılı olma olasılığı. Şimdi ne olabilir? Efe başarılı ise Efe başarılı olma olasılığı, pardon geçtik, özür diliyorum. Bayağı atladık. Pardon, gene bir önceki, evet buydu değil mi? Tamam. Geldi. Şimdi Efe'nin girdiği, baş, Efe'nin başarılı olma olasılığı bir bölü altı. Ece'nin başarısız olduğu bir bölü üç. Veya Ece başarılı ise Efe başarısız. Ne yapar? on, on bir bölü on sekiz. Kolay bir soru. Evet, güzel bir soru bu da. Şimdi ne diyor? İşte on mililitre, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz litre, şey, mililitre var. İçerisinde e, su bulunan, bulunan su miktarı yukarıdaki gibi verilen bardaklarda üç tanesi seçilerek hacmi elli beş mililitre olan aşağıdaki boş bardağın içerisindeki su boşaltıldı. Buna göre bardağın tamamen dolma veya üstünde bir miktar su e, taşıma olasılığı ne? Şimdi arkadaşlar üç tane seçeceğim burada. Toplamda kaç tane var? beş taneden üç tane seçtik. beş taneden üç bardak seçtim ben. Şunu tam yazayım. üç tane seçtim. Şimdi dolmama olasılığını bulsak daha kolay olur. Birden çıkartırız. Dolmaması için ne seçebilirim? ondan seçerim. on beş seçerim. Ne yaptı bu? yirmi beş. yirmiden seçebilirim. Değil mi?
Kaç yaptı bu? kırk beş, tamam. Bundan seçerim. on beş seçerim. Bir de otuz. Ne yaptı bu? yirmi beş, elli beş yaptı. Doluyor, yok. Bu olmadı. Şu sileyim arkadaşlar. Ee, on, yirmi. Başka hangisini seçersek olmayan durumlar. Tam dolmaz. Şundan olabilir. Şundan şu. Evet, kırk yapıyor, elli yapıyor değil mi? on, on beş, yirmi beş, kırk, elli. Evet. Şimdi tüm toplam iki durum var. Dolmama durumu. bir eksi bir bölü beş. O da bu on yapıyor. dört bölü beş olur arkadaşlar. Dolmama olasılığını bulduk. Birden çıkarttım. Evet. Geldi sorumuz. Yeni sorumuz. Yukarıdaki gösterilen ışık panoda her bir bölmede farklı sayılar yazdı. Panoda bağlı olan yandaki kodu bir kez basıldığında rastgele herhangi iki bölmeden sayılar ışığı yanmakta. Örneğin mesela bir basmış, iki ile sekiz görüntüsü olmuş. Buna göre butona bir kez basıldığı ışığın yanı bölümlerdeki sayıların toplamının küçük olan sayıya tam bölünebilme olasılığı. Şimdi toplamında önce tüm durumları bulalım arkadaşlar. Kaç tane sayı var? bir, iki, üç, dört, beş. beşin ikilisini buldum. Şimdi küçük sayı toplamına tam bölünecek. Ne olabilir? ikiye dört, ikiye altı, ikiye sekiz. Toplam altı ikiye bölünür. sekiz ikiye bölünür. on ikiye bölünür. ikiye on da olur. Sonra bir dörde sekiz var. Başka da yok. Kaç durum oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü ondan bir bölü iki. Evet, geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, bu da güzel bir soru. Şimdi ne diyor? Merkezi yukarıda gösterilen kare biçimdeki dört eş, e, kartonun köşelerinin merkezleri, karenin köşeleri olan yarıçapları eşit daireler aşağı gibi kesilerek çıkartılmış. Yani şunlar. Her karton yerlerini değiştirilmeden işaretleri, işaretli noktaları etrafında rastgele döndürdükten sonra aralarındaki boşluk kapanacak ve şekildeki yan yana getirip birleştiriliyor. Buna göre oluşturulan bu şeklin merkezinin tam bir daire olma olasılığı nedir? Şimdi tüm durumları önce yazayım arkadaşlar.
Tüm durumda her her şekil için dört tane köşe var. dört, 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 dört. Daire olma durumu kaç? Bunda iki tane var. Bunda iki tane var. Bunda bir tane var. Bunda üç tane var. Dörtler gitti. üç bölü altmış dört. Bu şekilde. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, bunu çözelim. Güzel bir soru. Şimdi ne diyor? Yukarıdaki verilen kibrit çöpünün bir ucunda yakıldığında bir saniyede tamamı yanıp bitiyor. Yani her biri bir saniyede yanıyor. Tek başına ise tabii. sekiz tane şekilde göster. Bunu şeklin üzerinde bir noktadan şekilde ateşlediğinde şeklin tamamı üç saniyede yanıp bittiği görülüyor. üç saniyede. Buna göre bu şeklin A noktası yakılma başlama olasılığı ne? Şimdi bakın A'dan yakıldığında buraya yakıldı. Ne, kimler yanır önce? Şunlar. Sonra buraya geldiğinde bura, bura, bura üç tanesi. Sonra buraya geldiğinde bu. Bak üç saniyede yandı. A'nın simetrisi olan C de aynı şekilde. D de, F de. Bir de D, G. G'de yaktığımda bir saniyede şuraya gelir. Sonra buraya gelir. O da üç saniye. Ama B'de yakıldığında iki saniyede bitiyor. Şuraya bir saniye. Bir de şuraya iki saniyede. O zaman üç saniye dediği için hangi saniye? A, C, D, F, G noktaları üç saniyede. B ile E iki saniyede oluyor. Şimdi burada tümü kaç oldu? beş mi? bir, iki, üç, dört, beş. beş bir duruma bir bölü beş. Evet, geçiyorum. Evet, denklemi katsayıyla belirlemek için hilesiz bir zar iki kez atılır. Zarın üst yüzüne gelen ilk atışta gelen değer A katsayısını, ikinci atışta gelen değer C katsayısını belirliyor. Buna göre oluşan denklem diskriminantı sıfır olma olasılığı nedir? Şimdi delta neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C eşittir sıfır. dört eşittir A C. Şimdi kare ise bir bir olur. Şey pardon, bire dört olur, özür dilerim. Ya da dörde bir olur. ikiye iki olur. Başka da dört yapan değer yok. Neyi sormuştu? Buna göre oluşan denklem diskriminantı sıfır olma olasılığı nedir?
Şimdi arkadaşlar buradan bire gelme olasılığı bir bölü altı. dört gelme olasılığı bir bölü altı. E, kaç kez atıyordu? İkinci atışta gelen C. Yani yerli belli. Zaten birincide A atılıyor. İkinci, o zaman bunu bir daha yazmama gerek var mı? Var tabii. Çünkü birincide bu dört gelebilir. Bu evet. Çarpı bundan iki tane var. Artı bir bölü ikinin gelme olasılığı bir bölü altı çarpı bir bölü altı. Sonra e, burası kaç yapıyor arkadaşlar? üç bölü otuz altı değil mi? iki buradan, bir tane buradan geldi. üç bölü otuz altıdan bir bölü on iki olur. Evet, geçiyorum. Buna benzer soru çözmüştük. Yani. Şimdi burada koşullu şey tekrarlı kombinasyon var arkadaşlar. Gene çözeyim. Ee, rakamlı yer değiştir yazılabilecek sayılar kaç tanesinde çift rakamlar? Şimdi tüm durum kaç oluyor burada? dört faktöriyel. iki, üç, dört ve şey var. iki, üç, dört ve altı. Kaç tane çift rakamlar soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru sıralanır? Yani hangi çift rakamlar? iki ve altı. Şimdi bakın demin yapmıştık. Şurada kaç tane boşluk var arkadaşlar? üç boşluktan. Diğer sayılar neydi? Pardon, altı da var. dördü de unuttuk orada. Özür diliyorum. dört de var. dördü unuttum. Şimdi iki, dört, altı. Geriye üç kaldı. üç kaç yere gelebilir? dört. dört bölü her şeyi istiyor pardon. Ee, olasılık istemiyor. Özür diliyorum. Ben de <laughs> olasılığa gitti kafa. dört olur cevap arkadaşlar. Şöyle. Şimdi iki, dört, altı değil mi? Buraya kim gelecek? üç. üç kaç yere gelebilir? dört yere. Olasılığa gitti. Soru okumadım. Geçiyorum. Kolay soruymuş zaten.
Düz bir ipe, düz bir ipe belli sayıda özdeş kırmızı boncuk, özdeş iki yeşil boncuk toplamda altmış altı farklı şekilde dizilmektedir diyor. Buna göre ipin üzerinde kaç boncuk vardır? Şimdi kırmızıların sayısına n desem arkadaşlar, n artı iki. N artı iki faktöriyel tüm durum. iki faktöriyel n faktöriyel. Kaçmış bu? altmış altı. Bunu n artı iki çarpı n artı bir n faktöriyel gitti bölü iki eşittir altmış altı. Bu on bir çarpı on iki değil mi? on verirsek olur. on tane bundan, iki tane de orada var. on iki tane bulunuyor. Geçiyorum bir sonraki soru. Buna geçiyorum. Demin ki oda vardı arkadaşlar. Bir odaya hani yerleştirme, ikisi aynı anda yan yana kaldı. Bununla aynı soru. Geçeyim bunu. Bu da aynı. Şuna bakalım. Aynı sorular geçiyorum. Ee, A B C üçgeninde A C, B C ve A B X birim diyor. X tam sayı olduğu için A B C üçgen çeşitkenar üçgen olma olasılığı. Şimdi üçgen koşulu neydi? Eşitsizliği. Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacak. Ee, bunların farkı beş eksi üç, toplamı beş artı üç. Burada iki ile sekiz arasında üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamında kaç durum var? beş durum. Çeşit kenar diyor. üç ve beş olmayacak. üç tane kaldı. üç bölü beş. Çeşit kenar tüm kenarları birbirine farklı arkadaşlar. Bunda da gene deminki sorunun aynısı. Benzer soru çözmüştüm. Buradan buraya üç farklı yol var. Direkt çözmüştük benzerini. Geçeyim onu. bir bölü üç oluyor yani. Evet, buna bakalım. Şimdi bir mağazada alışveriş festivali düzenleyerek gün içerisinde alışveriş yapanlar arasında yapacağı çekilişte bir kişiye beş yüz, şey beş bin T L'lik alışveriş çeki hediye edilecek. Kampanya iki yüz elli ile beş yüz arasındaki alışverişlere bir. Buna bir tane. beş yüz ile bin arasında üç tane.
binin üzerinde beş tane veriyor. Gün son şey gün sonunda e, iki yüz elli ile beş yüz arasında elli kişi. Bunlara elli çarpı bir elli tane verdik. Sonra beş yüz ile bin arasında yirmi beşti. Kaç tane veriyorduk? üç. yirmi beş çarpı üç. yetmiş beş tane oldu. Ee, sonra bin üzerinde beşti. on beş. on beş çarpı beşten de buradan da yetmiş beş oldu. Buna göre kuranın sonuçta hediye çekme kaz, kazanan kişinin alışveriş tutarının beş bin T L'den az. Yani şey beş yüz T L'den az. Yani şurayı istiyor. Burası kaçtı? elli bölü iki yüz. bir bölü dört olarak bulunur. Evet, güzel bir soru daha arkadaşlar. Şimdi üçgen sayılar ne demektir? Şunu unutmayın. N çarpı n artı bir bölü iki üçgen sayılardır. Örneğin mesela üç çarpı dört bölü ikiden altı üçgen sayıdır. Ardışık sayının çarpımı. Ya da n çarpı n artı bir ardışık sayıların toplamı. Kümesin elemanları arasında rastgele seçilen bir elemanın üçgen sayı olma olasılığı iki basamaklı. Şimdi iki basamaklı kaç sayı var arkadaşlar? doksan tane sayı var. ondan doksan dokuza kadar doksan tane sayı var. Şimdi artışık sayıları yazıyorum mesela. bir, iki, üç. Bunların toplamı bu n çarpı n artı bir altıdır. Doğru mu? Sonra bunlara sayı ekleyerek gidelim. Bak kısa olur. dört, bundan sonra dört ekle bu on olur. beş ekle on beş. on beş. altı ekle yirmi bir. yedi ekle yirmi sekiz. sekiz ekle otuz altı. dokuz ekle kırk beş. on ekle elli beş. on bir ekle altmış altı. on iki ekle yetmiş sekiz. on üç ekle doksan bir. on dört eklersen burayı aşıyor. yüz beş olur, aşıyor. Şimdi iki basamaklı kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. O zaman on bölü doksandan bir bölü dokuz.
Bunda da aynı soru geldi. Evet, buna bakın. Altı evli çift arasında üç kişi seçilecekti. Seçilen, e, seçilenler arasında sadece bir evli çifti olması şartıyla kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? Kolay bir soruymuş ya. Altı evli çiftten bir evli çift seçtik arkadaşlar. Geriye kaç kişi kaldı? on iki kişiydi. iki kişi seçtik. on kişiden de bir kişi seçeceğiz. Kolaymış yani. altmış. Evet. Öğrencinin zorlandığı sorulardan biri. Karelik şey, boyalı alanı kapsayanlar. Şimdi bunu kısa yolu şu arkadaşlar. Şurayı bakın. Şu köşeyle şu noktalar seçiyoruz her zaman. Buradan bir nokta. Kaç nokta var? dokuz. dokuzdan bir nokta. Şuralardan da bir nokta seçtiğimde her zaman bu taralı alan bunun içinde oldu. otuz altı. Evet, geçeyim. Neyse, çözüm benzer herhalde çözmüştük ama gene çözüm. Şekilde A B C üçgensel bölge atış tahtası olarak kullanan bir kişinin atış mermi, e, atışta mermiyi tahtaya isabet ettirmektedir. Bu kişinin herhangi bir atışında merminin isabet ettiği noktanın A B kenarına uzaklığının A C kenarına uzaklığından küçük olma olasılığı. Şimdi bakın bu tür soruları demin çözmüştük. Açıortayı çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi burası üç K. Burası beş K. Şu alan üç A. Bu alan beş A. Şimdi bakın eğer bunun üstünde seçersek ne olur? Bunlar eşit olur. Ama kime daha yakın olsun diyor. Toplam alan sekiz. Kime uzaklığı diyordu? A B kenarı uzaklığının A C kenarı uzaklığından küçük olma. A B. A B'den küçük olma. Yani şuradan seçmem lazım. beşte. beş bölü sekiz. Buradan seçersem buradan daha büyük olur. Evet. Çözmüştük zaten benzer bir soru. Bunu silin bakayım. Negatif olmayan x ve y gerçel sayılar her birinin dörtten küçük ya da eşit olduğuna göre bu sayıların toplamının altıdan büyük olma olasılığı nedir?
Şimdi her biri güzel bir soru arkadaşlar. Her biri dörtten küçük ve eşit, yani sıfır pozitif diyor değil mi? Negatif olmayan, yani sıfır olabilir. Diğeri de y diyelim. Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi şöyle burası pardon. Evet. Şimdi y hangi aralıkta? X sıfır ile dört. Y de sıfır ile dört şu. Şuradan sayı seçiyor. Seçilen sayıların toplamı x artı y altıdan büyük. altıdan büyük olma olasılığı. Orayı sileyim. Büyük olacak. Eşitlik yok. altıdan büyük olacak arkadaşlar. Şimdi alan bulurken arkadaşlar şunu unutmayın. Bunda eşitlik olup olmaması önemli değil. Çünkü şunun üzerinde alan olmaz. Noktadır o. Önemli değil. Alanda önemli. Eşitlik olup olmaması önemli değil. Şimdi x artı y grafiğini çizersem eğer x artı y altı diye düşünelim. Şunu biraz daha yukarıya çıkartırsam şu. Ee, şurası altı. Şura altı. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü dört verdiğimizde y kaç olur karşılığında? iki olur. Bunlar iki olur. Şimdi sıfır sıfır verdiğimizde sağlamıyor. O zaman yukarı. Şurayı istiyor benden. Şurayı istiyor. Şimdi tüm alan neydi? Karenin alanı. dört çarpı dört alan. Şu alan ne olur arkadaşlar? Şu uzunluk iki, burada iki. iki çarpı iki bölü ikiden iki, bir bölü kaç olur? sekiz. Güzel bir soru.